Herkese merhaba. Bi' Şeyler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu video aslında yeni bir serinin ilk videosu olacak. Öncelikle Kasım ayında ne okudumla başlamak istiyorum. Kasım ayı başlarken ilk tercih ettiğim kitap Nejat İşler'in Ben Hep Senin Yanındaydım. Kitap daha çok kısa kısa hikayelerden gündelik bir dille bahsediyor ve aslında hikayeler o kadar içtenlikle ve tesadüfen duyabileceğimiz hikayelere benziyor ki Nejat İşler'in de Ben Hep Senin Yanındaydım mesajını aslında çok güzel taşıyan bir kitap olmuş. Ben sosyoloji okumaları yaparken kendimi dinlendirmek, kafamı dinlendirmek için tercih ettiğim bir kitap oldu. Siz de eğer böyle yoğun, ağdalı bir dili olan kitap istemiyorum diyorsanız bu kitabı tavsiye edebilirim. Şimdi geçelim ikinci kitabıma. Bu kitap Fromm'un Sevme Sanatı. Sevme Sanatı'nda aslında Fromm'un bahsetmek istediği şey şu. İnsanlar daha çok statü ve para gibi konularda bilgi sahibi olmaya çalışır. Fakat sevmenin bir bilme yetisi gerektiğini kimse farkında değildir. Ben de bu kitabı okumadan önce aslında sevmenin bu kadar sadece eylemsel bir şey olmadığının farkında değildim. Fakat kitabı okuduktan sonra şunu fark ettim. Bir şey konusunda nasıl onu bildiğimiz zaman, bilgi sahibi olduğumuz zaman daha rahat yapabiliyorsak, sevme eylemini de ancak o konuda gerekli bilgi birikimine sahip olabildiğimiz zaman hayata geçirebiliyoruz. Akademik dayanağı olsa da içeriği yorucu değil, dili yorucu değil. Bunun yanı sıra bana şunu sorgulatmıştı kitap. Herkesin toplumda özellikle işte saf sevgi ve içten gelen anne sevgisinin bile altyapısında karmaşık bir algoritmanın ve bilme yetisinin yattığından bahsetmektedir. Yani kısacası sevmeyi ne kadar biliyorsak, öğreniyorsak o kadar eyleme geçirebiliyoruz. Bu yüzden sevmenin bilgisini edinebilmek için bu kitabı tavsiye ediyorum. Şimdi üçüncü ve son kitabıma geçmek istiyorum. Bu da Seninle Başlamadı. Hepimizin zaman zaman içinden çıkamadığı bir döngüsü olabiliyor. Ya da ilişkilerimizde hep aynı profilde insanları tercih edebiliyoruz. Aslında bunun sebebi sadece biz değiliz ya da karakterimiz değil. Daha anne babamızda küçük bir üreme hücresiyken bile anne babalarımızın tercihleri, tercihlerin sonucunda yaşadığı bazı sıkıntılar ve travmalar DNA yardımıyla bizim kodlarımıza işleniyor. Ve bunun sonucunda zaman zaman anne babalarımız gibi tercihler ve anne babalarımızın yaşantısına benzer yaşantılar yaşayabiliyoruz. Şimdi geçelim Kasım ayında ne izledim kısmına. Aslında videonun ilk içeriği olarak şundan bahsetmek istemiştim. Hepimizin de bildiği Bir Başkadır dizisi. Hepimiz bildiği ve birçok insan izlediği için bunu Özetlemek ya da üzerine konuşmak istemiyorum çünkü gerçekten hepimiz çok fazla bence yoruma ve açıklamaya maruz kaldık. Bununla ilgili çok fazla konuşulan bir dizi oldu. Ben üzerinde konuşmak istemiyorum, bu yüzden boğmak istemiyorum daha fazla. Eğer hala izlemeyen varsa izlemesini tavsiye ederim. Özellikle sosyolojik açıdan içeriği dolu dolu olmuş. Bence toplumsal tipleri de güzel yansıttığını düşünüyorum. Yine Netflix'te olan bir diziden bahsetmek istiyorum. Bu da Self Made. Gerçek hayat hikayesinden esinlenerek yazılmış aslında bir senaryoya dayanıyor. Benim daha çok bu diziyi izlemeyi tercih etmemin sebebi şu oldu. Kölelik sonrası dönemde siyahi kadınların kağıt üzerindeki kazandıkları özgürlüklerin toplumsal ve toplum içerisinde aslında kendilerinin varoluş çabalarının hala devam ettiğini anlatmakta. Dizinin hikayesine geçecek olursak da tam olarak şöyle bir hikayesi var. Ana karakterimiz çamaşır yıkayan ve geçimini bundan kazanan bir kadın. Fakat yaşadığı travmalar sonucu en çok değer verdiği şeylerden biri olan saçını kaybediyor. Saçıyla birlikte güzelliğinin gittiğini düşünüyor. Fakat yine çamaşırlarını yıkadığı kadınlardan bir tanesinin kendi güzellik markası var ve diyor ki işte senin ilacın bende, ben seni güzelleştireceğim. Saçını kremliyor, bakımını yapıyor ve bunu sadece çamaşırlarını yıkaması karşılığında yapıyor. Yani bir alışveriş var aralarında. Kadının saçları tekrardan çıkmaya başladığı zaman özgüveni yerine geliyor ve diyor ki hani beni bu kadar iyi eden bir kadına yardım etmek isterim. Neden beni satış danışmanın yapmayasın diyor. Fakat bu markanın sahibi bir melez kadın. Kadın da siyahi olduğu için markasını temsil edebilecek bir görüntüye sahip olmadığını ve bu işlerden uzak durması gerektiğini söylüyor. Dizinin ana karakteri her kadının işte dili, ırkı her ne olursa olsun güzel olmayı hak ettiğini ve bunun için bir ayrım yapılmaması gerektiğini düşünerekten kendi markasını kurmaya kalkıyor ve biz de bunun hikayesini izliyoruz. Dediğim gibi melez ve işte siyahi bir kadının çatışmasını izlerken aynı zamanda kadınların dış görünüşünün ya da insanların daha doğrusu dış görünüşünün toplumdan nasıl dışlanmaya etkisi olduğunu ve bunun aslında ne kadar saçma bir şey olduğunu, başarının önünde hiçbir şeyin engel olamayacağını görmüş oluyoruz. Geçelim üçüncü tavsiyeme. Üçüncü tavsiyem aslında yine Netflix'in bir orijinal belgesel serisi. Gıda Suçları muhakkak önünüze düşmüştür, denk gelmişsinizdir bir yerlerde diye tahmin ediyorum. Çünkü benim sürekli aramalarımda önüme çıkıyordu ve bir gün dedim niye izlemiyorum <laughs> artık sürekli madem önüme çıkıyor. Ki iyi ki izlemişim. Çünkü kapitalizmin aslında sadece insanlar üzerinde değil, yiyecekler üzerinde de, yani pazarlanan mallar üzerinden de ne kadar yıpratıcı olduğunu görmüş oluyoruz. Çünkü Özellikle ben şu an işte günümüzde popülerleşen avokado tüketiminden biraz baz alarak anlatmak istiyorum. Avokado mesela bir meyve ve masanıza gelene kadar neler yaşıyor olabilir biz bunları bilmiyoruz genel olarak. Ben de izlemeden önce bilmiyordum fakat şunu gördüm. En basit bir avokado bile gayri resmi bazı güvenlik timlerinin oluşmasına, bazı mafyatik işlerin dönmesine ve hatta zaman zaman su sorunlarına da neden olduğunu görebileceğiniz bir belgesel serisi olmuş. Herkesin önüne gelen yemeği nasıl yapıldığını, kendisine nasıl ulaştığını bilmesinin yanı sıra bence bu üretim faaliyetlerinin ne gibi sorunlara yol açtığını da bilmesi gerektiğine inanıyorum ve düşünüyorum. Ben de buna dayanarak izledim. İyi ki de izledim diyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Gelelim dördüncü ve son tavsiyeme. Dördüncü tavsiyem aslında bir film olacak. Nuri Bilge Ceylan'ın Mayıs Sıkıntısı adlı filmi. 1999 yapımı olan bu film, Koza ve Kasaba filmlerinden farklı olarak Nuri Bilge Ceylan'ın çektiği ilk renkli film. Filmde çok fazla natürel ve pastoral etkiler görüyoruz. Yine Nuri Bilge Ceylan'ın nasıl doğallıktan yana olduğunu ve aslında şu an çok kaliteli ve büyük bütçeli filmler çekmesine karşın o zaman küçük bütçelerle de aynı duyguyu insanlara nasıl verebildiğini görmüş oluyoruz. Filmde tamamıyla kendi anne babası, yani profesyonel oyuncuların oynamadığı, bunun yanı sıra kendi doğup büyüdüğü köyde çekilmiş bir film olması hepimize doğallığını geçirmiş oluyor aslında. Yine Nuri Bilge Ceylan klasiklerinden biri olarak görüntüleri zaten çokça görüyorsunuz, rastlıyorsunuz. Zaten kullanılan ışık, işte foto açılar falan bunlar çok güzel verilmiş. O yüzden eğer Nuri Bilge Ceylan'ın tarzını seviyorsanız ya da bu tarz sanatsal filmlerden hoşlanıyorsanız izleyebileceğiniz bir film. Şimdi geçelim Kasım ayında ne dinledim kısmına. Aslında ne dinledim kısmına bundan sonra daha çok içerik koymak istiyorum. Çünkü genelde dinlediğim şeyler müzik oluyordu. Fakat podcastleri keşfetmemle birlikte, evet biraz geç keşfettim. Geç keşfetmemle birlikte aslında çok fazla içerik tavsiye edemeyeceğim. Fakat ben iki tane içerik seçtim dinlediğim kadarıyla. Bunlardan bir tanesi Uyku Öncesi Karanlık Masallar. Burada Mert Fırat, Melisa Sözen gibi birçok seslendirmen aslında yer almakta. Hikayelere hayat veriyorlar. Ve siz de benim gibi kasvetli havalarda kasvetli şeyler dinleyerek ya da izleyerek ilham alıyorsanız bence seveceğinizi düşünüyorum. Çünkü kasvetli bir havası olmasına karşın hikayeler o kadar çarpıcı ve o kadar böyle bazen bazı yerlerinde ürpertici ki ben çok keyifle dinledim. Ve kitap okuyamayacağım zamanlarda boş kalmamak için hem dinlenip hem de Öğrenmeye ve hayal gücümü geliştirmeye devam etmek için podcastlerin aslında çok doğru bir seçim olduğunu fark ettim ve bu podcast'i de o yüzden tavsiye edebilirim. Bir sonraki podcast'imde bilgi içerikli bir podcast. Didik Didik Freud. Didik Didik Freud da sohbet eşliğinde aslında bilgi verilmeye çalışıyor. Burada şu an adını hatırlayamadığım için çok özür diliyorum emek verenlerden. İki kişi karşılıklı tartışmalar halinde Freud'un hayatından, eserlerinden, işte düşüncelerinden biraz bahsediyorlar. Gerçekten Freud'a ilgisi olan varsa ya da onunla ilgili bilgi sahibi olmak istiyorum ama kitap okumak istemiyorum, yani farklı kitaplara ulaşamıyorum diyorsanız bu podcast bence ilk basamak için sizleri tatmin edeceğini düşünüyorum. Ben birçok anlayış ve düşüncesini bilmeme rağmen yine böyle sohbet ve tartışma havasında olduğu için bilgi açısından bence dolu dolu bir podcast olmuş. O yüzden bunu da tavsiye ediyorum. Ben bitirdim bütün seriyi. Çok da keyif aldım. Benim videoyla ilgili bugün söyleyeceklerim bu kadar. Tavsiyelerim bu kadar. Eğer işte izlediğim ya da okuduğum kitaplardan okuduğunuz, izlediğiniz, dinlediğiniz olursa aşağı yorum olarak düşüncelerinizi bırakmayı ya da Instagram'dan DM yoluyla bana oradan yorumlarınızı iletmeyi unutmazsanız sevinirim. Ve son bir şey daha, hep videolarımın sonuna eklemeyi tercih ediyorum. Ama eğer sonuna kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.